Ha. Tamam. Tamam. Cano.
Heh. Ne olmuş Ali?
Ali Fidan'a gitmiş.
Fidan'a. Ali Fidan'a gitmiş öyle mi? Yaktım seni Ali.
Cano her tarafın ıslak, nereye gidiyorsun? Cano! Bu halı ne olacak?
Alo.
Mete abi. Ali ben.
Buyur Ali.
Abi Barbar'la konuşacaktım da. Numarasını verebilecek misin bana?
Dur sana daha iyisini yapayım. Direkt Barbar'a vereyim.
Efendim Ali.
Barbar. Ben bir süre yokum. Bizimkilere diyorum göz kulak olabilmem mümkün mü? Bilhassa Gülayşe'ye.
Oğlum sen iyi misin? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok. Sıkıntı değil de biraz uzak kalıp düşünmem lazım.
Anlamadım. Oğlum sen aileni bana mı emanet ediyorsun? Düşünmem lazım diyorsun. Bana emanet ediyorsun öyle mi? Doğru anladım değil mi ben?
Ne olmuş, edemez miyim?
Edersin edersin eyvallah da. Ne bileyim birader dün dövüyordun bugün ailene emanet ediyorsun falan. Yani ilişkimiz biraz hızlı gidiyor gibi. Yavaşlasak mı ne dersin?
Lan kes, uzatma. Sen emanetimi kabul ediyorsun mu etmiyor mu? Bana onu de.
Ediyorum ediyorum. Başım gözüm üstüne tamam. Ama bak bir altlar karıştırmıyorsun değil mi lan?
Kapat lan, kapat. Hadi sen emanetlerime sahip çık, haydi.
Dur la dur dur kapama. Bu numara kimin? Acil bir şey olursa arayabilir miyiz buradan seni?
Bir arkadaşın. Ara icabında, haydi.
Eyvallah.
Ailesine emanet etti ha? Hayır olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aga sen merak etme ya. Dünya hayret bacımız Cici Hanım kızımız bungalovların orada. Biz ona görünmeden geldik yani. Sıkıntı yok. Merak etme. Sana rapor verelim dedik.
İyi, iyi yapmışsınız.
Ha bu arada asayişten siviller etrafı sardı. Kuş üstü haberimiz olur. Sen merak etme ya. Sıkıntı yok bizde.
Güzel. Çatal.
Her yerde arıyoruz ama daha iz yok komiserim.
Halis, canım kardeşim, yavrum evladım. Ben sana kaç kere söyledim Barbara komiser deme. Kimse bu komiserimizin komiser olduğunu öğrenmesine gerek yok. Ama sen hala adama aşağı yukarı komiser, yukarı aşağı komiser, komiser, komiser. Niye bu adama inatla komiser diyorsun canım kardeşim sen?
Lan yeter. Bak. Ulan herif bir defa söyledi, sen 50 defa komiser diyorsun ya. Bir sus be.
Pardon komiserim.
Neyse. Zümrüt ne alemde?
Aga, Zümrüt emrettiğin gibi tecritte telefon bulamadı. Çatal'la falan da iletişime geçemedi. Ama bu lavuğun avukatı başımıza bela olur. Bunu bugün halletmen gerek yani.
Halledeceğim, halledeceğim, çözeceğim o işi. Zümrüt iti bir daha avlayamayacak.
O zaman seni salalım da Gülayşe'yi bütün dertlerinden kurtarma operasyonuna bir an önce başla.
Yavaş be abi, yavaş be.
Oğlum daha çok acır.
Yavaş. Ah, neyse. Ben bir Gülayşe'ye bakayım, ondan sonra da çıkayım. Size dua edin de her şey planladığımız gibi gitsin. Hadi bakalım.
Dualarım senin aga. Eyvallah, Allah'a emanet. Hiç komiserimmiş, komiserim, komiserim, komiserim. Bin defa komiserim diyor.